Hayatta bir çocuğun gülümsemesinden daha büyük bir mutluluk,
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yüzüncü yılı ve yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı nedeniyle videolu bir mesaj paylaştı.
dünyayı güzelleştiren yegane şey siz çocukların tebessümüdür.
Twitter hesabından yaptığı paylaşımda çocuklarla birlikte çekilmiş fotoğraflarından oluşan bir videoya yer veren Erdoğan, çocuklara seslendi.
Daha güzel bir dünyanın müjdecisi durumundasınız.
Sizler bizim geleceğimizin teminatı, yarınlarımızın umudusunuz diyen Erdoğan, Mustafa Kemal Atatürk'ü andı.
yirmi üç Nisan'ı armağan eden Cumhuriyetimizin banisi Gazi Mustafa Kemal ve silah arkadaşlarını bir kez daha şükranla yad ediyorum. Ailenizle, öğretmenlerinizle, arkadaşlarınızla birlikte sizlere nice güzel bayramlar diliyorum.